Pekala Beşiktaş'ın dezavantajı ne? Onu da söyleyeyim. Bak bunu her yerde belki çok insanlar konuşamazlar vesaire. Beşiktaş'ın çok ciddi bir sıkıntısı var. Beşiktaş'ın önündeki en büyük engel kendisi.
Nasıl yani?
Yani Beşiktaş'ın en büyük rakibi bu dönemde kendisi. Açayım. Beşiktaş geçen sene şans verilmezken sıkıntılar yaşarken çok daha mütevaziydi. Toplum tarafından oyunu ön plandaydı. Kadrosunun azlığına rağmen en güzel, en ofansif oyunu Beşiktaş oynuyordu. Önde basıyordu, sonuçlar alıyordu, zevk veriyordu. Beşiktaş maçlarını izlemek Türk taraftarları için bir futbol severler için bir keyifti. Bu da Beşiktaş bir sempatik kulüp haline gelmişti. Şimdi son dönemde biraz fazla gerginlik görüyorum Beşiktaş'ta. Yani başarı var, kadro güçlü, biraz daha mütevazi kalmak, biraz daha sakin kalmaya ihtiyaç var. Yani evet, hakemler inanılmaz hatalar yaptılar. Ali Palabıyık başta olmak üzere Beşiktaş maçlarında çift standart olan adalet duygusunu zedeleyen birçok hata Beşiktaş aleyhine oldu.